Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Selam ver asker. Nasılsın asker?
Sağ ol.
Aferin asker.
Sağ ol.
Sizleri seviyoruz asker.
Sağ ol.
Adın ne asker?
Sağ ol. Asker.
Adını söyle asker.
Asker.
Adını adını.
Atalay.
Atalay ikinci.
Tüy.
Yağız Atalay ikinci. Emret komutanım diyeceksin hadi. Şimdi dur. Adın ne asker?
Yavuz Atalay Sakarya Emret Komutanım.
Daha söyle. Bir daha.
Yavuz Atalay ikinci Sakarya Emret Komutanım. Emret Komutanım. Emret Komutanım.
Rahat. Kendine iyi bak asker.
Hadi. Sağ ol.
Bay bay.